Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2022 model Ford EcoSport 1.0 EcoBoost 6 ileri otomatik vites Style paket aracı inceliyoruz. Aracımız 125 bg, 170 Nm tork. Takipçilerim Ford çek diyenler var. Aracımızın rengi Blazer Mavi. Otomatik vites, Style paket. Neler uygulandı? LED far, geri görüş kamerası, projektörlü, gizli özellikler açıldı. Otomatik far, yağmur sensörü, otomatik uzun far, bu özellikler aktif edildi. Aracımız Style paket. Normal paket diye geçiyor. ST-Line Sport paket. Onu da ilerleyen zamanlarda çekeceğim. Şimdi arabayı açalım. Alarm sistemini göstereyim. Pep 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 pep. Şimdi aracın bagajını göstereyim. Bagajı o 2008 model Toyota RAV4'lerdeki gibi açılıyor. Bagajımız 356 litre. Bagajımız 356 litre. Şöyle kapanıyor. Amortisör yok bagajda. Arka koltuklara geçelim. Arka yaşam alanı rahat. Arkada önde kol dayama yok. Arkada da yok. Orada sadece bardaklık var. Kapımızı açalım. Koltuklar manuel. İleri geri ayarı, sırt ayarı, yükseklik derinlik ayarı. Bütün donanımlarda standart geliyor. Park sensörü taktırmadık arabaya. Takmadık. Müşteri kendisi sonradan takacak, taktıracak. Şöyle anahtarımızı sokalım. Anahtarımız sustalı. Kontağı çevirdim. Frene basıyorum. Marşa da basıyorum. Araba frene basmadan çalışmaz çünkü. Vum. Marşa bastık. Şimdi burada kapı kilidimiz mevcut. Burada yan aynalarımız mevcut. Aynalar katlanma özelliği mevcut değil. Burada cam kilidi. Camların sadece sürücü tarafı otomatik fonksiyonlu. Arka taraflar tek dokunuşlu değil. Şimdi araca gizli özellikler açıldı. Otomatik far özelliği aktif edildi. Otomatik fren özelliği zaten standart geliyor. Şimdi park lambaları.
Park lambaları, kısa far, otomatik far, kısa far ve uzun far. Ön sisle arka sis. Otomatik uzun far mevcut aynı zamanda arabada. Burada far yükseklik ayarı, gösterge paneli parlaklık ayarı. Otomatikte kalsın farlar. Arkadaşlar şimdi burada far kumandalarımız mevcut. Burada selektör, sinyal lambaları. Yani tek dokunuşlu otoban konfor sinyali. Burada silecek ayarı, yağmur sensörü hassasiyet ayarı, arka silecek ayarı, tek silme, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı, su atması için kendinize doğru çekmeniz yeterli. Burada fonksiyonel deri direksiyonumuz mevcut. Çok fonksiyonlu deri direksiyon. Burada müzik sisteminin kumandası mevcut. Telefon açma kapama, çağrı cevaplama ve çağrı reddetme. Ses açma kapama, kanal değiştirme, sesli komut, hız sabitleme ve sınırlama, yol bilgisayarı ayarları. Burada siyah beyaz yol bilgisayarı, ST Line'da renkli geliyor. İlerleyen zamanlarda ST Line paketini de çekeceğim. Ford çekmemi çok istediniz. Sizin için çekiyorum. Şimdi burada dijital hız, ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi, şerit takip özelliği vesaire vesaire. Telefon bilgileri, radyo bilgisi buradan gösteriyor. Radyo, telefon bilgileri, favoriler, şerit takip, seyir sistemi, otomatik fren, otomatik uzun far ve otomatik şerit takip sistemi vesaire vesaire. Bütün özellikler bulunuyor. Kullanıcı ayarları, kapılar, kilitler, ışıklar, sürücü desteği, genel bilgilendirme vesaire vesaire, bilgilendirme, sürücü desteği, şerit takip asistanı, şeritten çıkma ikazı, otomatik uzun far, ışıklar, otomatik uzun far, tek dokunuşlu otoban konfor sinyali vesaire vesaire, ayna ve silecek, hassas silme, ön silecek, geri viteste arka cam silme vesaire vesaire, kapı kilidi, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma, yanlış kilitleme uyarısı, Vesaire vesaire bütün özellikler bulunmakta. Dil ve parlaklık ayarı da mevcut. Dil ayarları vesaire. Pop-up vites vesaire vesaire. Araba turbo benzinli vesaire. Bütün özellikler mevcut. Otomatik stop and start sistemi de mevcut. Dil ayarlar, çık menüden çıkınız. Bütün özellikler mevcut. Gönül rahatlığıyla alınabilecek araba. Tüm gizli özellikler açıldı. Alarm sistemi. Özellikle alarm sistemi açıldı. Otomatik uzun far asistanı açıldı. Şimdi siperliklerimizde ışıklandırma yok. Onu size belirteyim. Burada şerit takip kamerası ve yağmur sensörü ve manuel iç dikiz aynamız mevcut. Otomatik kararma özelliği olmayan. Burada led ışıklarımız var. Müşterilerimizin isteği üzerine. Burada Bluetooth telefon mikrofonu, gözlük kabı vesaire vesaire. Hepsi mevcut. Park sensörünü müşteri istemedi. Sonradan taktıracağım dedi müşterimiz. Arkadaşlar haftaya Renault Express videomuzu çekeceğiz. Aksilik çıkmazsa. Ford EcoSport Blazer Mavi Style paket. Spor paket modelini de alabilirim belki. Hız sabitleme sınırlama özelliği. Burada yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi. Tabela okuma da var bu arabada aynı zamanda. Tabela okuma. Şimdi burada Ford Sync 3 8 inç dokunmatik ekranımız mevcut. Radyo, FM, AM, USB, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth telefon cevaplama, Bluetooth telefon, gelen arama, giden arama, cevapsız arama, şimdiki arama, menüler, Apple CarPlay, Android Auto, uygulamalar vesaire vesaire ayarlar, acil yardım, ses, saat, tüm uygulamalar vesaire vesaire. Ekran koruyucu, bütün özelliklerimiz mevcut. Bütün gizli özelliklerimiz açıldı. Saat ayarları vesaire. USB, iki tane USB'miz var arabada. Bütün özelliklerimiz mevcut. İstediğiniz özelliği. Telefon, ses, Apple CarPlay tercihleri, Android Auto tercihleri, yazılım güncelleme. Bütün özellikler mevcut. Farları açtığımızda ben otomatik farda değil, farları açtığımızda koyu moda geçiyor. Farları kapattığımızda açık moda geçiyor.
Böyle bir özelliği var. Burada ses ayarları, bass, treble, fade, balance, arka hoparlörle ayarlar vesaire vesaire. Bu arabada en üst versiyonunda premium ses sistemi mevcut. Bu arabada maalesef mevcut değil. Şimdi Metro FM, AM, RDS sinyallerini alabilir nitelikte. Burada radyo bilgisi, telefon bilgisini de gösteriyor. Burada kısa yol ayarları var. Burada ses açım, kapama, şarkı geçişleri vesaire, durdur başlatma, ekranı komple kapama vesaire vesaire. Ses seviyesi, kullanıcı profili bunda yok. Acil yardım. Bu arada SOS olmadığı için gösteremeyeceğim. Fiyatlar güncellemeye girdi. Bugün ay sonu 30 Nisan 2023. Birinde Emek ve Dayanışma Günü. Yarın 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Şimdi bütün özelliklerimiz mevcut arabamızda. Radyo özelliği. Burada havalandırma kanalları, dörtlü flaşörümüz. Şimdi burada manuel klimamız var. En üst pakette tek bölgeli dijital klimamız var. Çift bölgeli değil. Burada fan hızı, sıcaklık ayarı, iç hava sirkülasyonu, burada yönler seçiliyor vesaire vesaire. Arka cam rezistansı, yarım marş modunda çalışmaz, klima açma kapama, maksimum klima açma kapama, ön cam buğu çözücü, otomatik stop and start sistemi, ESP çekiş kontrol sistemi. Bütün özellikler mevcut. Burada 2 adet USB'miz mevcut. Arkadaşlar, tüm hızıyla devam edecek çekimlerimiz. Honda HR-V sipariş ettim. O da gelecek. Yani 14 Mayıs'ta seçim olacak. Oy kullanacağız 14 Mayıs'ta. 14 Mayıs seçim. 14 Mayıs'ta başlıyor. Şimdi bütün özelliklerimiz mevcut. Bluetooth müzik özelliği, USB, Apple CarPlay, Android Auto. Bütün özelliklerimiz mevcut. Burada geri görüş kameramız da aktif, trajektörlü. Burada 12 volt elektrik soketimiz mevcut. Burada 6 ileri otomatik şanzımanımızın vites kolu. Burada geri görüş kamerası mevcut. Hatta el freni indirip göstereyim. Araba hareket edince çalışıyor. Trajektörlü. Araba hareket etmeden çalışmaz çünkü. Dönüşe duyarlı, trajektörlü, isteyen normal, isteyen trajektörlü olarak alabilir. N, D, Sport. Arabada spor modu da var. P, R, N, D spor modu.
S Sport modu da var aynı zamanda. D, N, R vesaire vesaire. Geri görüş kamerası trajektörlü. Müşterimiz trajektörlü istedi. Burada dış sıcaklık sensörümüz de mevcut. Normalde geri görüş kamerasını bazı halde bu araçta fabrika çıkışı geri görüş kamerası mevcut değil. ST Line'de opsiyon olarak alınıyor. P. Burada mekanik el frenimiz mevcut. Burada bardaklığımız mevcut. Burada arka led ışığımız mevcut. Bütün özellikler yer almakta. Araç 4x2. Burada bardaklıklarımız mevcut. Arabada kol dayama maalesef ve maalesef yok. Navigasyonu Apple CarPlay üzerinden Apple CarPlay üzerinden kullanabilirsiniz. Hatta arkadaşlar şimdi bu araba Almanya'da üretiliyor. Ford EcoSport otomatik vites Style paket 1.0 EcoBoost aracımız 125 bg, 170 Nm tork, otomatik vites. Bütün özellikler mevcut. Her şey mevcut bu arabada. Sadece boş paket araba zaten. Giriş paketi. Üst pakette dijital klima geliyor. Ambiyans aydınlatma geliyor. Bunda ambiyans aydınlatma yok. Premium ses sistemi mevcut. 9+1 premium ses sistemi bir üst modelinde. Bu en boş paketi. Otomatik fren, şerit takip ve otomatik uzun far da mevcut. Otomatik uzun far normalde standart değil. Gizli özellik olarak açıldı. Müşterimiz öyle istedi. Bütün özelliklerimiz mevcut. Torpidomuz aydınlatmalı. <clears throat> Aynı zamanda ST Line'da elektrikli katlanır aynamız da mevcut. ST Line'da dijital klima, sürüş asistanları, gelişmiş sürüş asistanları da mevcut. Geliştirilmiş sürüş asistanları da mevcut aynı zamanda. ST Line'da renkli yol bilgisayarı, bu renkli değil, siyah beyaz yol bilgisayarı. Park sensörü standart. Fabrika çıkışı park sensörü standart. Buna biz uygulamadık. Müşterimiz kendisi taktıracak, dışarıda taktıracağım dedi.
Arkadaşlar şimdi video yani sürüş videomuza geçebiliriz. Burada passenger airbag uyarımız mevcut. Otomatik fren özelliğini de size göstereceğim. Yolda arkadaşlar ışıklar, kilitler, bütün özellikler mevcut. Ortalama yakıt, aracın yakıtta tükettiği yakıt ekonomisi, sürüş bilgisi vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut. Araba 220 basıyor. Şimdi arkadaşlar sürüşe geçmek için hazırlanıyoruz. Navigasyondan trafik durumuna bakıyoruz. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.